Demek ki kardeşler insan ahireti yani Maliki yevmiddin. Bak günde 17 defa Allah bize bunu tekrar ettiriyor. En az, yani en az. Her Kur'an'ı açtığımızda ilk Allah bize bunu okutturuyor. Yani diyor bu Kur'an'ın özlü meselelerinden bir tanesi ahiret gününe iman meselesidir. Bizden öncekileri yola getiren, bizden öncekilerin kendine çeki düzen vermesini sağlayan şeylerden biri neydi? Ahiret gününe imanlarının yakini ve hakiki anlamda olmasıydı. Sürekli bunu kendilerine hatırlatıyor olmalarıydı. Sürekli ahiretle beraber yaşıyor olmalarıydı. İnsanoğlunu en fazla istikamette tutan şeylerden bir tanesi bir gün dirilip Allah'a hesap vereceğini bilmesidir. Fakat Allah ahirete imanda da insan için bir imtihan kılmıştır. O da nedir? Ahirete imanı insandan uzak tutmuştur. Yani ahiretin vuku bulup hesap verme meselesi insana çok uzak gelir. Kimler ahirete imandan faydalanacaklar? O uzak olanı kendi çabalarıyla yakınlaştıranlar. Ahirete imanın içindeki en büyük imtihan, ahiret insana çok uzak gelir. Onu gören yok, giden yok, gelen yok ve kıyametin koptuğu da yok insanoğlu için. Kimi ahirete iman istikamet üzere tutar kardeşler? Sürekli ahireti kendine hatırlatan, derslerimizde çok defa bunu söyledik değil mi? Selef gibi kendini cennet nimetlerinin arasında hayal edip ey nefis bunları mı istiyorsun? Sonra cehennem azabının içerisinde kendisini hayal edip ey nefis bunları mı istiyorsun diyen, cenneti isteyen nefsine öyleyse kalk amel yap çünkü cennetin yolu salih ameldir diyen insanlar. Yani bu duyguları sürekli yaşayanlar. Hani Sünan ashabı rivayet ediyor. Bir gün Ayşe annemiz ağlıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki niye ağlıyorsun ey Ayşe? Diyor ki tezekkertu'n nâra febekeytu ya Resulallah. Ateşi hatırladım ve ağlamaya başladım. Şimdi mesela ağlamak. Yani düşünün ağlamak çok önemli bir şey. Deseniz ki niye? Çünkü ağlamak bir acziyet değildir. Ağlamak insanın kalbinde Allah Azze ve Celle'nin istediği duyguların depreştiğini, insanın kalbine merhametin, sekinetin indiğinin göstergesidir. Bundan dolayı gözyaşı sadece su olarak ateşi söndürecektir. Mesela ateşi düşünün. Cehennem ateşini ne söndürecek? Cehennemin ateşini hiçbir şey söndürmez. Cehennemin ateşini söndürecek tek bir su cinsi vardır. O da Müslümanın Allah korkusuyla gözünden damlayan yaşlardır. Ayşe annemizi ağlatan şey nedir? Ateşi hatırlamaktır. Ateşi hatırladım ve ağladım ey Allah'ın Resulü dedi Ayşe annemiz. Demek ki kardeşler insan ahireti yani Maliki yevmiddin. Bak günde 17 defa Allah bize bunu tekrar ettiriyor. En az, yani en az. Her Kur'an'ı açtığımızda ilk Allah bize bunu okutturuyor. Yani diyor bu Kur'an'ın özlü meselelerinden bir tanesi ahiret gününe iman meselesidir.
Bizden öncekileri yola getiren, bizden öncekilerin kendine çeki düzen vermesini sağlayan şeylerden biri neydi? Ahiret gününe imanlarının yakini ve hakiki anlamda olmasıydı. Sürekli bunu kendilerine hatırlatıyor olmalarıydı. Sürekli ahiretle beraber yaşıyor olmalarıydı. Onun için buradan kendi kulluğumuz için böyle bir noktayı ders olarak çıkarmamız lazım. Biz ahiretle iç içe yaşamak durumundayız. Ve sen kendi nefsine düşmanlık yaparsan hiç kimse sana iyilik yapmaz. Ne demek bu? Sen kendi nefsine ahireti ve Rabbini unutturuyorsan dünyanın en büyük vaizlerinin bile sana verecekleri hiçbir fayda yoktur. En güzel kelimelerle yazılmış, en tesirli cümlelerle terkip edilmiş bir kitabın senin kalp dünyanda, zihin dünyanda hiçbir etkisi yoktur. Niye? Çünkü sen Ömer radıyallahu anh'ın günah işleyenlere dediği gibi ey nefsinin düşmanı! Sen kendi nefsinin düşmanısın. Nefsine unutturarak, nefsini gaflete düşürerek, bütün hakikat bas bas bağırıp sana Allah'ı ve ahireti hatırlatırken sen bunları unutuyorsan, eğer bunları düşünmek istemiyorsan, beyin konforunu, beden konforunu bozmak istemiyorsan sana hiç kimsenin yapabileceği, sana hiç kimsenin fayda verebileceği bir nokta yoktur. Onun için bu konuda bizim harici etkenleri beklememiz yanlıştır. Kendi nefsimize bizzat biz bunları hatırlatacağız. Evet. Demek ki Allah'ın hamdi hak etmesinin nedenlerinden bir tanesi de nedir kardeşlerim? Onun din gününün sahibi olmasıdır. Allah din gününün sahibidir. Yani hesap gününün sahibidir. Ve dedik Kur'an-ı Kerim'in en asli meselelerinden bir tanesi ahirete iman mefhumunun kulların kalbine yerleştirilmesidir. Evet.